Sunum teknikleri ile ilgili ilk kısımlarda öncelikle sunumun amacı ve sunum türleri ile ilgili kısımlardan bahsettik arkadaşlar. Şimdi bir kritik sorumuz daha var. Dinleyici kitlemiz kim olacak, kime sunum yapacağız? Bu konuyla ilgili konuşuyor olacağız. Şirket çalışanlarına sunum yapıyor olabiliriz. Yöneticimize sunum yapıyor olabiliriz. Ekip çalışanlarımıza sunum yapıyor olabiliriz. Ya da hayatımızda daha önce hiç görmediğimiz kişilerden oluşan bir kitleye sunum yapacak olabiliriz. Sunum yapacağımız kitle her kesimden katılımcıların olduğu bir kitle mi? Yoksa belirli bir meslek grubu mu? Ya da akademik bir topluluk ya da belirli bir sektörde yer alan çalışanlar mı? Coğrafya olarak hangi bölgeye hitap edeceğiz? Yabancı kültürler var mı? Sunum yapacağımız konuyla ilgili bilgi seviyeleri ne durumda? Bu gibi kısımları değerlendiriyor olacağız. Kısacası biz bir sunum yapıyorsak bunu belirli bir kişi ya da kişilerden oluşan bir kitleye yapıyor olacağız. O yüzden kitlemizin anlatacaklarımızdan ne anlayacakları önemli arkadaşlar. Bu nedenle sunum içerisinde anlatacağımız konulara onların bakış açısından bakmaya çalışmamız gerekmekte. Amaç anlatacağımız konu ile kitlemiz arasında nasıl bir bağ kurabiliriz bunu keşfetmek olacaktır. Tabi PowerPoint içerisinde sunum hazırlıklarına başlamadan önce sormamız gereken bazı temel sorular var. Slide içerisinde bunları görüyoruz. PowerPoint içerisinde hazırlayacağımız sunum bu soruların cevaplarına göre şekillenecektir. Bu aşamada amacımız sunumumuzu dinleyen katılımcı kitlemizin anlattığımız konuyu hızlı ve kolay bir şekilde anlayabilmesini sağlamak olacaktır. Sunumda görselleri nasıl kullanmalıyız? Ne kadar detay seviyesine inmeliyiz? Çok detay sunumu ağırlaştırıp ilgiyi düşürür mü? Basit, sade ve kısa bir sunum mu olacak ya da bunlarla ilgili neler yapabiliriz? Bunları muhakeme ediyor olacağız arkadaşlar. Beni dinleyecek kitlemin beklentileri neler? Bunları kendimize soruyoruz. Ben olsam bu sunumda neler görmek isterdim? Bunu düşünüyor olacağız arkadaşlar. Sunum sonrasında dinleyiciler ne öğrenecek, ne kazanacak? Bu kısımlara bakıyor olacağız. Katılımcılar konuyla ilgili soruları ve merak ettiği kısımlar neler olabilir? Bu da özellikle gelebilecek sorulara vesairelere karşı birazcık hazırlı olmak açısından bize avantaj sağlayacaktır.